Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğum küçük bir makyaj seti gibi bir şey yaptım. Arkasına soru işareti çizdim. Aslında böyle tutacaktım, sonra böyle yapacaktım ama neyse. Şimdi ilk önce bunu açalım. Şunu çıkarayım da. Çıkaramadım. Koydum masaya. Şöyle katlıyorum. Böyle. Şöyle dökelim. Bunlar çıktı. Böyle de fırçalarım, boyalarım var. Tamam. Hepsini döktük. Fırçalar burada. İlk önce bu bizim müşterimiz olacak arkadaşlar. Bizden makyaj isteyecek. Biz de ona makyajını yapacağız. Bir de böyle bir şey yaptım. Maske sabitleme bantı. Onu sonra açacağım. Evet, soruyoruz müşterimize. Nasıl bir makyaj istersiniz? İlk önce size far yapalım. Göz farı yani. Ama ilk önce maskemizi takmamız gerekiyor. Göz ve rujumuzu yapacağım. Bir de kirpik. Şimdi buradan fırçamızı alıyoruz arkadaşlar. Hangi renk? Mavi. Tamam. Şimdi bunu sürelim. Ha pardon, bunu sürmeyecektik. Kirpik. Tamam. Maskeyi çıkarıyorum. Ha pardon, rujunuz kaldı. Hemen rujumuzu yapalım. Tamam, ruju da hallettik. Maskeyi çıkarıyoruz. Şimdi sırada alnımızı yapacağız. Zaten buna boya vardı arkadaşlar. Ama tazeleyelim boyayı.
Şimdi fondöten istedi. Fondötenimizi sürelim. Süngerimiz. Süngeri de yaptık arkadaşlar. Şimdi kapatıcı ile bir şeyler yapalım. Lekeleri kapatalım. Kapattık. Şimdi saçımızı boyayacağız. Saçı boyadık. Şimdi fön makinesiyle tamam. Şimdi parfümümüzü sıkalım saçlarına. Şimdi sırada maskemiz var. Hem yüzünü güzelleştirecek hem de makyajları kalıcı yapacak. Bu öyle maske. Bakın, maske sabitleme bantı. İlk önce bunu buradan çıkarmamız gerekiyor. Böyle açılıyor arkadaşlar. Bunlar bantlarımız. Maskemizi şöyle koyalım. Buradan bir bant alalım. Ve şöyle sabitleyelim arkadaşlar. Buradan sabitliyoruz. Son olarak da buradan. Tamam. Şimdi sabitledik arkadaşlar. Bununla işimiz kalmadı. Şimdi birazcık bekletiyoruz. Bekledik, tamam. Birkaç dakika geçti aradan. Şimdi burayı açıyoruz. Makyajı daha iyi yapmak için mendilimizi aldık. Şimdi makyajı sabitliyoruz. 2-3 dakika beklediğimizde yüzünün güzelleşmesi için de şu an makyajı sabitliyoruz. Tamam, makyajı da sabitledik. Yerine koyalım. Şimdi yine zamanımız doldu. Evet. Makyajını çıkardık. Artık bebeğimizin makyajı sabitlendi. Ve artık yüzü daha güzel oldu. 20 abone geldiğinde fidget paket açılımı yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.